Merhaba hocam, adım Melih, soyadım Çalışkan, Elektronik Teknolojisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Okul numaram yüz doksan yedi yüz altı sıfır yirmi dokuz. Bu videomda iki giriş kullanarak iki farklı çıkışı çalıştırılan devreyi tasarlayıp çalıştıracağım. Şimdi devremiz için gerekli olan malzemeleri ekranımıza taşıyoruz. dört adet direnç, iki adet led, iki adet buton, bir adet breadboard ve bir de Arduino'muz bulunmakta. Ledlerimizi breadboard'umuza yerleştiriyoruz. Dirençlerimizi ledlerimize bağlıyoruz. Ledlere bağlı olan dirençleri iki yüz yirmi ohm yapıyoruz. Daha sonra butonlarımızı breadboard'umuza yerleştiriyoruz. Dirençlerimizi bağlıyoruz. Butonlara bağladığımız dirençler bir kilo ohm olarak kalıyor. Breadboard'umuzun eksi kısmından Arduino'muzda bulunan G N D kısmına bir bağlantı oluşturuyoruz. beş volttan da artı kısmı bir bağlantı oluşturuyoruz. Daha sonra buradaki butonumuza giriş bir ismini atıyoruz. Buradaki butonumuza giriş iki diyoruz. Mavi ledimize çıkış bir, kırmızı ledimize de çıkış iki diyoruz. Daha sonra ledlerimizin bağlantılarına geçiyoruz. Çıkış iki olan kırmızı ledimizi Arduino'muzda bulunan on numaralı pine, çıkış bir olan mavi ledimizi de Arduino'muzda bulunan sekiz numaralı pine bağlıyoruz.
Giriş ikide bulunan butonumuzu Arduino'muzdaki üç numaralı pine, giriş birde bulunan butonumuzu da Arduino'muzdaki iki numaralı pine aktarıyoruz. Şimdi devremizi çalıştırmak için gerekli kodumuzu yazıyoruz ve anlatıyoruz. Define out bir sekiz kısmında çıkış biri sekizinci pine tanımlamış oluyoruz. Burada çıkış ikiyi onuncu pine, giriş biri ikinci pine, giriş ikiyi de üçüncü pine tanımlamış oluyoruz. Byte geri say bir kısmında ise bu kısımda ise kullanılacak değişkenler tanımlanıyor. Void süre kontrol kısmında süre kontrol fonksiyonunu oluşturuyoruz. Burada ise birinci butondan el çekildiğinden itibaren geçen süre hesaplanıyor. Burada da ikinci butondan el çekildiğinden itibaren geçen süre hesaplanıyor. If kısmına geldiğimizde ise buradaki kısımda da eğer geri sayım izni verildiyse ve süre on beş saniyeye ulaştıysa beş yüz milisaniyede bir çıkış birdeki led yanıp söndürülüyor. Buradaki if kısmında ise eğer geri sayım izni verildiyse ve süre yirmi saniyeye ulaştıysa geri sayım izni kaldırılıyor ve çıkış birdeki ledi söndürülüyor. Buradaki if kısmında ise eğer geri sayıma izin verildiyse ve süre on beş saniyeye ulaştıysa beş yüz milisaniyede bir çıkış ikideki led yanıp söndürülüyor. Bu kısımda ise eğer geri sayıma izin verildiyse ve süre yirmi milisaniyeye ulaştıysa geri sayım izni kaldırılıyor ve çıkış ikideki led söndürülüyor. Void setup kısmında kurulum bloğu başlangıcı anlamına geliyor. Bu kısımda ise çıkış bir ve çıkış iki çıkış olarak ayarlanıyor. Bu kısımda ise giriş bir ve giriş iki pinleri giriş olarak ayarlanıyor. Void loop kısmı da döngü bloğu başlangıcı anlamına geliyor. Süre kontrolü süre kontrol fonksiyonları çağrılıyor.
Buradaki if ise eğer giriş bir butonuna basıldıysa bu kısımda çıkış bir ledi yakılıyor. Burada buton arkını önlemek için yüz milisaniye bekleniyor. Bu kısımda da butondan gelen sinyal high olduğu anda olduğu müddetçe burada bekleniyor anlamına geliyor. Bu kısım ise butondan el çekildiği anki değişken kaydediliyor ve geri sayım izni veriliyor anlamına geliyor. Buradaki if kısmı ise eğer giriş iki butonuna basıldıysa butona basıldığı an süre bilgisi değişkene kaydediliyor ve bu kısımda da push pull değişkeni bir ise butona basıldığında led sönecek ve push pull değişkeni sıfırlanacak anlamına geliyor. Else kısmına geldiğimizde ise push pull değişkeni sıfır ise led yakılacak. Buton arkını önlemek için yüz milisaniye beklenecek. Butondan gelen sinyal high olduğu müddetçe burada beklenilecek. Butondan el çekildiği anda geçen süre hesaplanacak ve süre üç saniyeden kısaysa değişkene o anki süre bilgisi kaydedilecek ve geri sayıma izin verilecek anlamına geliyor. Bu son kısım ise süre üç saniyeden büyükse push pull izin veriliyor. Yani led bir dahaki butona basma anında sönecek anlamına geliyor. Şimdi bu kodumuzu çalıştırıp simülasyonunu başlattığımız zaman giriş bir butonuna bastığımız an çıkış birdeki bulunan mavi led anında yanacak. Yandıktan yirmi saniye sonra kapanacak. Ama kapanmadan beş saniye önce bir saniyelik uyarma yapacak. Yani yanıp sönecek. Şimdi tam şurada on saniye olduğunda giriş bire basıyoruz. Bastığımızda ledimiz yandı. yirmi beşinci saniyede yanıp sönecek. otuzuncu saniyede ise direktmen ledimiz sönecek.
Evet, yirmi beşinci saniyede yanıp sönmeye başladı. otuzuncu saniyede de söndü. Giriş iki kısmına geldiğimizde ise giriş ikideki butona üç saniye basılı tuttuğumuz anda çıkış iki olan kırmızı ledimiz yirmi saniye sonra kendiliğinden otomatik olarak sönecek. Ama çıkış birdeki olduğu gibi kapanmadan beş saniye önce yanıp sönecek. Saniye kırk olduğu zaman üç saniye basılı tutuyorum. bir dakika üçüncü saniyede otomatik olarak kendi sönecek. elli sekizinci saniyeye geldiğimizde ise yanıp sönmeye başlayacak. Evet, elli sekizinci saniyede yanıp sönmeye başladı ve söndü. Eğer giriş ikiye üç saniyeden fazla basılı tuttuğumuzda ise yirmi saniye dolduğunda bile sönmeyecek. Söndürmek için yine butona basmamız gerekecek. Deneyelim. üç saniyeden fazla basılı tutalım. Evet. Şu an otuz ikinci saniyede kendi otomatik olarak sönmeyecek.
Evet, görüldüğü üzere ledimiz sönmedi. Butona bastığımız anda sönecektir. Devrem bu şekildedir. Teşekkürler.